Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin. PUBG'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A6 Royal Pass setleri ve silahlarını göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Şimdi ekrana görüntü yansıtacağım. O görüntüden hemen bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Royal Pass ödüllerini gösteriyorum. Buradaki görüntülerin hepsi kesin değildir. Bazıları kesin, bazıları kesin değil. Birinci seviyedeki ödülü bu şekilde ekranda gördüğümüz üzere. Şimdi burada bir tane M16 geliyor. M16 deseni bence fena değil. Ama bence M16 yerine başka silahlar da kullanılabilirmiş. Yani geçelim bunu. Bu şekilde bir emoji gelecek. Bu emoji bedavalardan alabileceğimiz bir emoji. Royal Pass'ı açamayan arkadaşlar için. Emoji güzel yani, güzel ya, eğlendirecek bir emoji duruyor yani. TikTok'ta falan bayağı güzel gidebilir diye düşünüyorum. Bu şekilde bir de başlığımız var. Başlığımız fena değil. Bundan tam olarak emin değilim bu başlıktan. Ama bu başlığın geleceği söyleniyor. İki seviye hali de bu şekilde başlığın. Bunu hızlıca geçelim biz. Şimdi de bu şekilde bir paraşüt var. Paraşüt desenini beğendim. Yani bence çok güzel olmuş yani. Bu paraşüt deseni bayağı dizayn edilmiş. Emek harcanmış. Bir Royal Pass'a göre iyi bir paraşüt deseni yapılmış. Şimdi başka ödüllere bakalım. Şimdi şu şekilde bir emoji var. Bu emoji çok güzel ya. Ben çok beğendim. Yani Royal Pass'a göre güzel bir emoji yapmışlar. Yani güzel yani ya. Emojisi olmayan kişiler için çok güzel bir emoji. TikTok'ta falan vesaire yerlerde kullanılabilir. Şimdi başka şeylere bakalım. İkinci kıyafet olarak bunun geleceği söyleniyor. Ya bu kıyafet bilmiyorum bana göre yani biraz fazla kızlara getirmeye başladılar öğeleri ya. Biraz bize de çalışsınlar abi. Biz de güzel bir şeyler görmek istiyoruz artık. Şimdi başkasına geçelim bakalım. Orada güzel bir şey çıkacak mı? Şimdi bu Thompson garanti değil ama gelme ihtimali var. Ya bu pek beğenemedim. İnşallah bu gelmez çünkü güzel değil. Belki yükseltilmiş hali güzel olabilir ama ben beğenmedim ya. Başka ögeye bakalım direkt. Burada bu şekilde bir çanta var. Çanta güzel bak. Çantayı beğendim. Güzel bir çanta yani. Özellikle kadın karakter kullanıyorsan hoş. Çantan yoksa hoş bir çanta. Şimdi başkasına geçelim hızlıca. Şimdi bu şekilde bir tekne geleceği söylüyor. Biliyorsunuz bütün Royal Pass'larda bir araç deseni getirmeye çalışıyorlar ama tekne deseni de ya bir öncekinde otobüs getirdiniz, tekne getiriyorsunuz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz anlamıyorum. Güzel bir Toros olur, Uaz olur. Bunlardan getirin yani. İnsanlar bunları görmek istiyor.
Bu şekilde bir de Groza'mız var. Groza deseni güzel. Ben kullanırım yani. Kullanılabilecek bir Groza. Yükseltilebilir yoksa kullanılabilir. Ama bu garanti değil. Bunun geleceği garanti değil. Birkaç tane daha desenler söyleniyor. Onların da geleceği söyleniyor. Ama bu Groza güzel yani ya. Şimdi bir de setleri, ana setimizi görelim. Şimdi ana set hakkında bir tane bu görüntü var. Bir tane bu görüntü var. Bu görüntü de bayağı güzel gözüküyor. Yani korsan temasını da andırıyor biraz. Bu görüntüsünü çok beğendim. Bundan sonra bir tane daha var. Aa, bu var. Uzaktan gösterilmiş hali. Bunu da beğendim. Yani güzel set getiriyorlar bari. Evet arkadaşlar, Royal Pass ödülleri bu şekildeydi. Şimdi bundan sonra bir gameplay olacak arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara iyi seyirler.
Killing spree for the red team!
Reloading! Cover me! No mercy! Reloading! Reloading!
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Cover me! Clear! Fire! Dead! Reloading!
Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Target down. Clear. Nice shot.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team victory.